Ay bizi terk ediyor.
Evet, gerçek bir ayrılık hikayesi bu. Sessiz, yavaş ve bilimsel. Her yıl biraz daha uzaklaşıyor bizden. Peki neden ve bu dünyayı nasıl etkiliyor biliyor musun? Bilim insanları ölçtü. Ay yılda tam 3.8 santimetre uzaklaşıyor. Sebep mi? Dünyanın dönüşü ve gelgitler. Dünya dönerken Ay'a enerji aktarıyor ve Ay da bu enerjiyi kullanıp yavaşça uzaklaşıyor. Bu bir kaçış planı gibi ama kozmik. Gelecekte ne mi olacak? Tam güneş tutulmaları tarihe karışacak. Çünkü Ay güneşi örtmeye yetmeyecek. Ve günler uzayacak. Evet, 24 saat değil, belki 25. Ay bizi terk ederken sadece gökyüzü değil, zamanın ritmi bile değişiyor. Yani evet, Ay gidiyor ama arkasında çok garip şeyler bırakıyor. Daha fazla uzay sırrı için takip etmeyi unutma.